Düz koşmaya devam edin. Bu yavaş yavaş. Hafif tempo. Hızlanın hızlanın demiyorum. Ağrıyor. Tamam, bacak ağrıyor, hiç problem yok. Dalak şimdi benim için. Bacağın ağrımasının sebebi hafif tempo koştum. Bir tur daha bitireceğim, tamam. Birazcık daha dayanın. beş tane şınav yaptıktan sonra beş ile sekiz arasından ayağa kalkıyoruz. on tane de squat yapıyoruz. Tamam mı? Eller arkada ya da önde olabilir. Yarım. üç, başla! Şınav bittikten sonra ayağa kalkıyoruz, squat'a geçiyoruz. Bitiren dinlensin.
Bravo. Bravo.
Evet. Bir. Oo, bir tane girdi. İkinci de girdi. Acaba kim atacak? Kupayı kaldır tekrardan. Birinci girdi. Dokunulmazlıksa bugün.
Al işte, al işte, al işte. Bas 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 bas. Koşma onları zıpla oradan zıpla. Al gel. Yavaş al, sakin. Evet. Bravo sana. Güzel. Hadi yaparsın. Evet.